Anayasamızın 42. maddesi de hiç kimse eğitim hakkından yoksun bırakılamaz der. Anayasa böyle der ama gerçekten gelin görün, Şanlıurfa'da böyle midir? Şanlıurfa'da şu anda sınıflar Karaköprü İncirli İlköğretim Okulu'nda gayet rahat 60 kişilik sınıflar var. Yani biz ne diyoruz? Şanlıurfalı öğrenciler eğitim hakkından şu anda yoksun. Bazı okullar bugün kapalı. Bazı öğrencilerimiz tarlada mevsimlik tarım işçisi olarak çalışıyor. Ama Şanlıurfa'da eğitime vatandaşımızın erişim hakkı ihlal ediliyor. Kaliteli bir eğitim yok, sınıfların kalabalık olması ve aynı zamanda öğretmenlerin olmaması. Harran'da, Akçakale'de, Karaköprü'de, diğer ilçelerimizde öğretmenlerimizin eksik olması ve sürekli eğitimin olmaması ve aynı zamanda taşımalı eğitim sorunu. Yani Şanlıurfa'da yeni eğitim, öğretim yılında gerçekten sorunlar yumağıyla karşı karşıyayız. Nedir bu sorunlarımız? Şanlıurfa'da 753.782 öğrenci okula giderken 13.000 öğretmen açığımız var. 752.000 öğrenci. Yani Türkiye'deki 81 ilin 40 ilinden fazla büyük öğrenci sayımız var. Burada bir, öğretmen açığımız var. İki, sınıf mevcudu çok kalabalık ve derslikler yetersiz. Okullarda güvenlik personeli yok, temizlik personeli yok. Okullarımızda aynı zamanda mevsimlik tarım işçiliği ve eğitimden mahrum ediliyor. Anayasamızın 42. maddesi uyarınca Şanlıurfa'daki öğrencilerimiz eğitimden mahrum bırakılmış durumda. Anayasanın hükümleri ihlal edilmiş oluyor. Bu anayasada Şanlıurfalı öğrenci de yararlanmak istiyor. Aynı zamanda Şanlıurfa'nın gerek Bahçelievler gerek Atatürk Mahallesi'ndeki Suriyeli sığınmacıların yoğunluğu nedeniyle sınıflar 40, 50, 60 kişi ise bunun 4'te 3'ü Suriyeli öğrenci, 1 bölü 4'ü Türk öğrenci okuduğu için iletişim eksikleri oluyor. Bu eğitimin kalitesini de düşürmüş oluyor. Çözüm ve bunun önerileri, yükümlülüğü devlete aittir. Devlet gayet açık ve net bir vaziyette vatandaşımızın önündeki eğitimle ilgili tüm engelleri kaldırmakla yükümlüdür. Aksi takdirde Milli Eğitim Müdürlüğü ve Milli Eğitim Bakanlığı anayasanın 42. maddesi uyarınca çocuklarımızın kaliteli ve düzenli eğitimden mahrum bıraktıkları için anayasayı ihlal suçunu işlemiş olurlar. Buradan yetkilileri göreve çağırıyoruz. 1. Şanlıurfa'daki öğretmen atamalarını bir an önce hızlandırın. Öğretmen açığını yüksek olduğu bölgelerde kalıcı çözümler uygulayın. Derslik ve okul sayısını arttırın, altyapısını, yatırımları bir an önce yapılması lazım. Kalabalık sınıflar sorunu çözülmeli. Güvenlik ve temizlik personeli ataması acilen yapılmalı. Çocukların güvenlikli ve hijyenik bir ortamda eğitim almaları sağlanmalı. Mevsimlik tarım işçisi çocuklarımızın eğitime devam etmeleri için esnek ve alternatif eğitim modelleri geliştirilmeli ve eğitim sadece bir çocuk hakkı değil, aynı zamanda toplumun geleceği için en önemli bir yatırımdır, bir insan hakkıdır. Şanlıurfa'da eğitimde insan hakkı ve çocuk hakları ihlal ediliyor. Bu sesimizi duyunuz.